Hı hı.
İlişki için aklınızdaki ve kişi ve kalbinizdeki kişinin adını üç defa sesli olarak söyleyin şu an. Bizi izleyenler, ortamınız müsait değilse içinizden onu gözünüzün önüne getirerek
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkış'a hoş geldiniz. Karma Astrolog, Spiritüel danışman Ferdi Bozduman ikinci bölümde konumuz. Bu bölümde Ağustos ayına değineceğiz. İlk bölümü izlemeyenler varsa hemen dönüş yapsınlar. İlk bölümde öyle şeyler anlattı ki Ferdi Bozduman, gerçekten şaşıracaksınız.
hava tahmini gibi, yağmur yağacak dışarıya şemsiyenizi alarak çıkın gibi öngörü.
Havata. Evet.
Yani bunlar olacak diye bir şey yok.
Öngörü.
Astroloji bir istatistikler ilmidir e, ve bir istatistikçi hesabını kitabını yapar, araştırır ve notlarıyla gelip e, öngörülerini yapar.
Hı hı.
İlla olumsuzluk olacak diye bir endişeye kesinlikle kapılmasınlar.
Siz zaten her zaman e, diyorsunuz ki yani bu bir öngörüdür. İşte e, tedbirinizi almanız açısından bir takım öngörülerden bahsediyor Ferdi Bozduman.
Evet.
Bu bölümde ilerleyen dakikalarda ilişkilerle ilgili öyle şeyler yapacağız ki ikili ilişkilerde tarot kartları devreye girecek.
Evet. Tarot da bir fal değildir. Bilinçaltını okur, bilinç üstünü okur ve astral düzeyde okuma yaparsınız.
Evet.
Üç kademede okursunuz. Fal olarak bakıldığı zaman araya bedensiz varlıklar girer ve kişilere yanlış bilgiler verir ve o zaman o falcılığa farklı noktalara giriyor artık.
Gidiyor, evet.
Ama tarot tamamen sizin kendinizi geliştirmeniz, eksiklerinizi tamamlamanızla ilgili kartlar enerji alanınızı, aura alanınızı okur. Ama biz bugün Ağustos'u bir ele alalım.
Evet, Ağustos'u bir kaldığımız yerden devam edelim Ağustos'u.
İlk bölümde devam edelim. Evet, yirmi üç Ağustos'ta Başak Burcu'nda Merkür on beş Eylül'e kadar yirmi üç günlük bir retro sürecine giriyor hayatımızda. Hayatımızı ele alıp düzenlememiz, bize zor gelen duygu ve düşüncelerimiz ve konularımızı bırakmamızla ilgili fırsatlar veriyor. Retrolardan korkmayın. Retrolar eksik olayların bir bütüne ulaşması için gelirler. Eksik olayların tamamlanması için hayatımıza girerler. Bu yüzden retrolardan korkmak artık gereksiz. Ama retro dönemleri geçmişte alınan kararların veya yarım kalan konuların tamamlanması son derece önemli. Bunu yapabilirsiniz.
Hmm. Yani yarım kalan şeyleri tamamlamak için mi?
Evet, fırsat geliyor ama yeni iş anlaşmaları yapmak, yeni bağlantılar kurmak için uygun zamanlar değil, sadece temelini oluşturup iyice gözlemleme zamanıdır. Geleceğinizi oluşturmak adına ilerisini görebilme zamanlarını veriyor. Yani diyor ki yavaşla, sakinleş, e, olayları objektif olarak ele al, şeffafça incele.
Hı hı.
E, nerede hata yaparsın, nerede bu ilişkide zarara uğrarsın, bu iş sana getirisi olur mu, getirisi olup da sonra götürüsü mü olur? Bunların fırsatlarını veriyor aslında bizlere.
Ama geçmişte ne kadar işimiz yarım kalmışsa hepsi önümüze gelecek. Eski sevdiklerimizden yine Venüs Retrosu içindeyiz. dört Eylül'e kadar haber alabiliriz. Eski iş yerlerimizden haber alabiliriz. Bazı haksızlıkların telafisi yapılmak istenebilir. Bunlarla da ilgili konulara Ağustos boyunca yoğun bir şekilde maruz kalacağız. Ama yirmi üç Ağustos'taki Merkür Retrosu ticari anlaşmalarımızı ve düzenlemelerimizi olabildiğince Merkür e, Retrosu döneminde değil, retrodan sonra yapmanız faydanızadır. Elektronik cihazlar alınmaz. Venüs Retrosu'dayken alabilirsiniz.
Hı hı.
Ama yirmi üç Ağustos itibariyle Merkür Retrosu dönemi elektronik cihazlarınızda bozulmalar, sıkıntılar olabilir.
Hı hı.
Yedeklemelerinizi yapın. Bilgisayardaki, telefonunuzdaki, hard disklerinizdeki bilgileri yedekleyin. Yanlış, gitmemesi gereken haberler, belgeler, dünya yöneticileri, liderler, milletvekilleri, emniyet mensupları, vatandaşlar, bizler bambaşka kişilere gidebilir.
Çok önemli hocam.
Yazışmalarınıza, şifrelerinize çok dikkat edin.
Yani WhatsApp'ta ben Ferdi Bozduman'a yazıyorum diye başkalarına gönderebiliyorum yani, değil mi?
Evet.
Böyle değişik şey.
Bu arada birisi der ki ya telefonunda bir şeye bakabilir miyim? O sırada bir virüs bulaştırır. Çok özel belgelerinize, görüntülerinize ulaşabilir. Resmi bir görevliyseniz bir takım önemli yazışmalar ele geçirilebilir. Bu dönem e, telefonlarınıza, bilgisayarlarınıza olabildiğince dikkat etmeniz gerekiyor. Bir, bir de en önemli konulardan birisi yeni Merkür Retrosu'na rağmen elektronik bir cihaz alıyorsanız garanti belgesine e, dikkat edin ve bunun yanında cihazı iyice bir gözlemleyerek alın.
Kontrol edin.
Ama Merkür Retrosu'nda yine de bir şekilde bir maraza veriyor tecrübelerim bana bunu.
<laughs> Bir, bir ara evet vardı sizin öyle şeyleriniz, cihazlarınız.
Çünkü ben çünkü her zaman çok donanımlı bir astrolog olmama rağmen ben hep Merkür Retrosu'nda aldım. O yüzden ben dersimi aldım hayatta. Artık Merkür Retrosu'nda almıyorum.
Yani şu bu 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 şöyle yani tecrübeyle sabit, o zaman böyle söylemek gerekir yani. Dene.
Deneylenmiş artık laboratuvar ortamında test edilmiş.
Şimdi Ferdi Bozduman anlatıyor ama acaba bu doğru mu diye bir de Merkür Retrosu'nda alıyor. Gerçekten doğruluğu da ortaya çıkıyor yani.
Doğruluğu da çıkıyor.
Evet.
Şimdi özellikle e, bu dönem bir de Şiron yüz ellilik açısı olduğu için bu bir Ağustos itibariyle de başlamıştı bu dönem önümüzde.
Evet.
E, ve bizim özellikle yara almaya müsait olduğumuz bir dönemi gösteriyor. Kayıplar verebiliriz, ilişkilerimizde yara alabiliriz. E, bu konuşmalar, önümüze gelen sözler, kelimeler sonucu bilinçaltımızda var olan travmalarımız, çocuklukta yaşadığımız travmalarımız bilinç üstüne çıkabilir bilinçaltından ve bu da sallantılı, sıkıntılı zamanlar yaşamamıza sebebiyet verebilir. Fiziksel kazalara, el, kol, bacak ve baş bölgelerindeki yaralanmalara açık olduğumuz bir zaman çok dikkatli hareket etmemizde fayda var. Ev, evde, yolda, trafikte, araç kullanırken, iş yerinde hızlı hareket etmeyelim ki yaralanma yaşamayalım. Migren, baş ağrısı gibi konulara karşı dikkatli olmamız gerekiyor. İlişkilerimizde çok dikkatli olmalıyız. İkili ilişkilerimizde yara almaya açığız. Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Bu arada yirmi yedi Ağustos'taki Güneş-Satürn karşıtlığından dolayı hayatımızın büyük bir genel bölümüyle ilgili zorlanacağımız e, kararlar bizi bekliyor. Bu kararları alırken çok zorlanacağız ama kendi iyiliğimiz için bu kararları almamız gerektiğini gösteriyor.
Almanız gerekiyor.
Karşımızdakilerle ilgili vebal al- al- almamak adına ön yargılardan uzak durmamız gerekiyor. Resmi makamlar yirmi yedi Ağustos itibariyle otorite figürleri, polis, emniyet mensubu olur, anne, baba, kardeş, bunlar, eş, bunlar da otorite figürleridir hayatımızda.
Evet.
Engeller yaşayabiliriz. Bazı resmi evraklarımızda gecikmeler yaşanabilir. Kontrolü eli kaybetmiş hissedebiliriz ama hepsi geçici. Sonra gün yüzüne çıkacağız, rahatlayacağız. Yani karanlıktan ışığa ulaşacağız. Geçmişle ilgili yarım kalmış tüm defterleri kapatıyoruz diyor aslında bize. Merkür'ün özellikle ikinci yarısı dört Eylül'le beraber Jüpiter'le yapacağı üçgen açı oldukça büyük gelişme ve fırsatlar veriyor. Bir eğitim alabiliriz, bir şeyi öğrenmeye çalışıyorken onu rahatlıkla kavrarken görebiliriz. Zorlandığımız bir olayı bir çırpıda halledeceğimizi göreceğiz. Özellikle ülkemizde ev, altıncı ev konularında ön planda olduğu için halk sağlığıyla ilgili konular gündeme gelecek. Emekçiler, bunun yanında çalışanlar, sağlık çalışanları, sendikalar, sosyal güvenlik konuları, ordu, kolluk kuvvetleri, belediyeler, ilaç sanayisi, büyük şirketler, küçükbaş hayvan, büyükbaş hayvanlarla ilgili konular, KOBİ'ler ve özel şirketlerle ilgili birçok haber duyacağız. Hayvanlardan gelebilecek, bulaşabilecek hastalıklara dikkat edelim.
Evet, çok önemli.
Salgın bir hastalık tekrar dünyada ortaya çıkabilir, kendini gösterebilir. Bulaşıcı hastalıklara karşı dikkatli olmakta fayda var. Ee, özellikle ona evet bir pandeminin farklı bir türü yaşanabilir.
Bir pandemi yaşanabilir mi yani?
on altı Ağustos'taki yeni aydan e, e, dolayı da, yani ben yirmi üçe geldim, on altıya gidiyorum.
Evet.
Ekonomik rezervlerimize karşı dikkatli olmak gerekiyor. Para piyasalarıyla ilgili çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Tabii.
E, dünyada birçok bilim adamının, sanatçının garip ölümlerini görebiliriz, liderlerin. Bazı bilim adamlarının ölümü, doktorların ölümü şüpheli olarak kayıtlara geçebilir. Bunlar olacak diye bir şey yok. Madencilikle ilgili, maden alanlarıyla ilgili olaylara gönderme yapıyor. Altın, gümüş, bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir.
Hı
Döviz, euro bu anlamda da hareketlilikler olacak. E, gezegenlerin etkilerinden dolayı Merkür Retrosu ülkemizin üçüncü evinde olduğu için eğitim, öğretim, basın, yayın, uluslararası hava deniz yolları alanında önemli tedbirler, önemli bir yapılanmaya gidileceği, bir takım gelişmeler yaşayacağımızın da fırsatlarını veriyor bizlere.
Yani çok büyük etkiler.
Şimdi gelelim tarota.
Yani Ağustos ayında belki de bu zamana kadar yaşadığımız etkilerin hepsini birden bir arada yaşadığımız bir döneme giriyoruz gibi bir durum var. E, dikkat etmekte, tedbirli olmakta fayda var ve Ferdi Bozduman e, aylar sonra yine benim yayınımda bir kez daha tarot kartlarını eline aldı ve bakalım tarot bize neler söyleyecek.
Getirdi.
Hocam tarot öncelikle şöyle bir e, nedir tarot? Fal değildir.
Bir fal değil.
Fal değildir.
Aslında eskiler bunu bir takım farklı kurumlarda, yurt dışında her zaman nerede hata yapıyoruz? Kendimizde neyi tamamlamamız lazım? İletişim için bu kartları kullanmışlar. Kartlar özellikle e, Roman asıllı vatandaşlarımız, Roman dediğimiz vatandaşlarımız tarafından dünyaya çok yayılmış. Çünkü onlar o zamanlar e, gezerlermiş.
Hmm. Evet.
E, bilmeyen ülkelere, dünyanın her yerine, her kültüre ulaştırmışlar. yirmi iki majör büyük arkana ana sistemidir. elli altıda minör arkanadan oluşur. yetmiş sekiz e, kart oluşur toplamda. yetmiş sekiz geçiş noktasıdır. yetmiş sekiz enerji noktasıdır aslında vücutta, alanımızda aynı zamanda. Ben spiritüel destemi, farklı boyutlardan uzaylı dediğimiz özel kadim destemi ve sonra bir Lenormand'la tamamlayacağım.
Hı hı.
İlişki için aklınızdaki ve kişi ve kalbinizdeki kişinin adını üç defa sesli olarak söyleyin şu an bizi izleyenler. Ortamınız müsait değilse içinizden onu gözünüzün önüne getirerek e, söyleyin. Bakalım kolektif.
Üç defa sevdiği kişinin ismini mi söyleyecek?
Evet, sesli ya da sessiz.
Üç defa sesli, sevdiğiniz kişinin ismini söyleyin. Ferdi Bozduman tarot kartlarıyla bakacak ilişki durumunuza.
Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle ilgili neler oluyor? Nasıl haberler, nasıl mesajlar alıyorsunuz? Bunları e, görelim e, istiyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle ilgili ne gibi haberler, nasıl olaylar alıyorsanız e, neyin mesajı size verilmeye çalışıyor? Onu bir görelim istiyorum ben. Bir zamansız zaman, tamam Ağustos'u konuştuk ama bu bölümü Ağustos'tan sonra da dinleyebilirsiniz. Ekim'de de, Kasım'da da dinleyebilirsiniz. E, şu an kartlarım nasıl enerjiler veriyor? Bunları bir değerlendirmek e, istiyorum. Sercan Kahveci ile Çıkış kanalına özel YouTube'da bu kanala abone olmayı unutmuyorsunuz ve alıyorum böylece kartları.
Evet hocam.
Gerçekten çok güzel zamanlar ve çok güzel dönemler geçirmişsiniz. Sizi gördüğü zaman sizin uydunuz olmuş, etrafınızda resmen dönmüş, dolaşmış ve sizinle bir hayat kurmak istemiş.
Duygularınıza, düşüncelerinize yoğun önem veriyormuş ve hatta bu benim diğer yarım ve ben bu insanla olmalıyım, yol almalıyım, e, onsizsiz nefes alamadığını düşünmüş diyor kartlarım. Güzel, yoğun, dolu dolu bir ilişki yaşamışsınız e, ama aranızda bir takım fırtınalı dönemler, aranızı bozan art niyetli kişiler olmuş. Bu kişi de sizi savunmak yerine onlara teslim olmuş ve şu an ayrısınız ya da ayrı gibisiniz, yoğun bir iletişim kuramıyorsunuz. Sürekli tartışmalarla ve problemlerle ilişki manipülasyona uğramış ve haklıyken bile haksız olmuşsunuz. İlişkide resmen sabır taşı olmuşsunuz. Bayağı bir narsist davranışlara maruz kalmışsınız. Ben burada bir ayrılık enerjisi hissettim. Dediğim dedik. Yani o kadar sessiz sedasız kaybolup sorumluluklarını almadan sizden uzaklaşmış olabilir ki. Şu an sizi rüyalarında yoğun olarak görüyor olabilir. Gizli gizli sizi takip ediyor olabilir. Bu size özel bir açılım değil. O yüzden olabilirler üzerinde konuşuyorum. Bizi türlü türlü seyircimiz izliyor. Çeşit çeşit sonuçta. Ama onun da hayatında ve maddi ve manevi zorlandığını, aile bireyleri ya da hayatında biriyle, birisiyle ilgili zorluklar yaşadığını görüyorum. Bir şeyleri dönüştürmeye ve değiştirmeye çalışıyor. Açıkçası size karşı yoğun bir özlem duyuyor ve kalbinizi kırıp yaraladığı için size, sizinle tekrar masaya oturmak isteyecek, karşılıklı konuşmak isteyecek, anlaşmaya varıp kalbinizde açtığı yaraları telafi ederek yapması, ilişkide yapması gerekenleri yapıp sizi mutlu etmeye çalışacak. Siz çok kırılmışsınız, inancınız gitmiş ama onu düşünmeden de yapamıyorsunuz. Ben bitirdim deseniz de aklınızda, kalbinizde bu insan yer ediniyor. Bir araya gelme durumunuz söz konusu. Üç tane de tamamlayıcı Lenormand açacağım kolektif adına. Bunlar benim özel e, kartlarım olduğu için e, gerçekten üç tane sadece aç- açacağım.
Onlar ne anlama geliyor hocam? Tamamlayıcı dediğiniz.
Lenormand tamamlayıcı demek e, daha bizi sonuca götüren, e, daha böyle cevap alamadığımız noktalarda cevap almamızı sağlayan ama okuması zor bir deste, bu biraz farklı.
Evet, karışık.
dört beş kartın harmanlaması, yoğun kavgalar yaşamışsınız, tartışmalar yaşamışsınız, acıyı, sevinci, güzelliği bir arada yaşamışsınız. Bu defter, bu ilişkimiz bitti diyorsunuz ama bitmemiş. Umulmadık bir şekilde engellerin kalktığını ya da birilerini araya koyarak size ulaşmaya çalıştığını görebilirsiniz. Otoriter yapısı olan bir insan karşınızdaki kişi. Böyle yani size karşı dediğim dedik o anlayışını biraz kapatmış ama siz e, gerçekten orta yolu bulursanız kader sizi yeniden bir araya getirmenin fırsatını verecek. Birbirinizi kalpten anlayıp dinlerseniz bu sefer e, ilişkinin level atlayarak devam edeceği, geçmişte yaşadıklarınızı unutacağınız gözüküyor ve birbirinize sadık olursanız, Birbirinizi aldatmasanız, yalan söylemediğiniz takdirde de sizi kalıcı bir ilişki bekliyor. Barışma var ama elimizdeyken kıymetini bilelim. İlişkide sadakat çok önemli.
Evet. Tabii muhakkak.
İhanet çok ağır bir şey.
Evet.
Normal bir arkadaşımızdan, dostumuzdan, patronumuzdan, çalışma arkadaşımızdan da ihanet çok kötü bir şey.
Her türlüsü, evet.
Evet, her türlüsü kötü. Ben güzel dönemler açıkçası olacağını görüyorum. Sancılı bir zamandan şu an geçiyorsunuz. O da sancılı bir zamandan geçiyor. Ve size evren kavuşmanız için bir fırsat verecek. Benim diyeceklerim bu kadar.
Hocam vallahi şu tarotu o kadar çok merak ediyorum ki keşke böyle sürekli yayınlarda da bunu konuşabilseniz. Yani e, çoğu televizyon ekranlarında tarotu bir izin verilmiyor.
Eskiden çok bakılırdı.
Evet.
Eskiden çok bakılırdı. Şimdi bakılmıyor.
Peki hocam şey soracağım bir de. Bu tarota bakıyorsunuz ya, herkes için aynı etkiyi veriyor mu tarot yani?
Hayır, hayır. Ben bu kartı açıyorum. Bu kart e, size geliyor. Başka bir anlama gelir. E, geldiği yere göre e, bununla yer değiştirir. Şununla şu yer değiştirir. Bunun anlamı sizde değişir. Size başka bir mesaj verir.
Hmm.
E, kamera arkasında bir bakalım.
Bakalım. Şimdi de bakarız da gerçi sonra bakalım.
Bakalım.
O da sürpriz olsun, sonra bakalım.
Kamera arkası bakalım. E, şimdi bakılmaz. Bu bir mahremiyettir.
Evet evet doğru.
Mahremiyetinizi koruyun.
Şimdi hocam tam bu noktada şunu soracağım.
Mahremiyetinizi
Şimdi merak eden izleyicilerimiz var. Ferdi Bozduman tarota bakıyor mu diye soracaklar muhtemelen YouTube sayfamızda. Şimdi nasıl ulaşacaklar size yani?
Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak resmi Instagram hesabımdan e, Instagram'ımın mesaj kutusuna ulaşıp D M'ye menajerim Utku Bey ile iletişime geçiyor.
Hı.
Dünyanın her yerine yıllardır doğum haritası, ilişki haritası, tarot danışmanlığı ve enerji çalışmaları danışmanlığı veriyorum. Enerjilerde mesafe kavramı yoktur.
Evet, o çok önemli. Şimdi tarotu çok merak edenler var. Çünkü ben daha önceki yayında da sizde her açıdan da yapmıştık.
Evet. Ama bir fal değildir.
Bir fal değil.
Bunu.
Çok merak edenler var. Ferdi Bozduman'a da bu konuda ulaşabilirsiniz. Çünkü astrolojide tamam e, belli doğum haritaları var veya belli öngörüler var ama tarotta çok farklı şeyler ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Yani çok farklı durumlar keşfedebiliyorsunuz.
Bambaşka noktalarınızı keşfedebiliyorsunuz. Hiç tanımadığınız duygularınızı karşı tarafla ya da kendinizle ilgili bambaşka e, ipucular veriyor size, sırlar veriyor.
Evet, ipuçları veriyor.
E, ve orada nasıl bir tamamlanma yapacağınızı gösteriyor size aslında. Neyi bırakıp neyi devam ettirmeniz gerektiğini gösteriyor.
Çok acayip bir şey.
Diyeceklerim bu kadar. Her şey insanlık için.
Süper. Süper.
Dünyamız güzel günler görecek. Umudumuzu yitirmeyelim. Sakin olalım. iki bin yirmi altıda ülke olarak zaten uçuyoruz yukarılara.
İnşallah hocam. İnşallah iki bin yirmi altıya kadar da biraz daha sabredeceğiz gibi geliyor. Karma Astrolog, Spiritüel danışman Ferdi Bozduman, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim konuk olarak aldığınız için.
Çok teşekkürler. Çıkışta bizlerle birlikte oldu. Ferdi Bozduman'ı da Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi, sormak istediklerinizi de kendisine ulaştırmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Çıkışa da abone olmayı unutmayın diyelim. Bir başka programda görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.